Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden yepyeni kamera arkası görüntülerle geldi arkadaşlar. Setten muhteşem görüntüler, muhteşem paylaşımlar gelmeye başladı ve bu özel görüntüleri Halil İbrahim Ceyhan'ın da başrollerinde oynadığı Sıla Türkoğlu'nun da muhteşem görüntülerini set ortamında olan en özel kareleri sizler için hazırladım ve sunuyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.